Yusuf'un doğum günü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Doğum günümü kutluyoruz. Ya!
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, bu da benim teyzemin oğlu hatırladıysanız. Bu da benim teyzemin oğlu.
Evet.
Evet. Şimdi anne bekle. Anne şey kamerayı sen çeksene.
Çok iyi videolar çekiyor.
Anne sen çek. Elanur, iyi ki doğdun Elanur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Üfle ya. Üfle.
Hepiniz üfleyin, hepiniz. Üfleyin.
Üfle.
Evet, aferin Beste.
Çok iyi.
Başlattım.
İyi ki doğdun Yusuf.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet arkadaşlar, şimdi pasta Ay, evet arkadaşlar, şimdi pasta keseceğim şimdi.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Pastayı kesiyoruz şimdi.
Evet, şimdi ben pasta keseceğim.
Sulu sulu oldu arkadaşlar. Biz aldık pastayı.
Aferin sana.
Mis gibi gözüküyor.
Yavaş.
Konfeti yok mu? Konfeti yok mu?
Aferin.